Buyurun.
Efendim iyi akşamlar, nasılsınız?
İyi akşamlar efendim, iyiyim. Çekimden geldim. Sizler için çok iyiyim ama.
Hı hı. Hayırlı olsun yeni projeniz. Neler söyleyeceksiniz?
Çok sağ olun.
Nasıl geçiyor set ortamı?
Vallahi bakalım şu an çekimler. Bu cuma akşamı yayına gireceğiz. Büyük bir heyecanla. Bence çok güzel olacak.
Gelin takımında fragmanı yayınlandı. Çok güzel de tepkiler alınıyor.
Evet, evet.
Nasıl geçti set ortamı? Neler söyleyeceksiniz burada?
O da çok büyük bir sürpriz olacak. Yani set ortamı gayet güzel geçti. Böyle bir set herkese tavsiye ederim. Gerçekten çok güzeldi. Çok güzel bir aile olduk. Yönetmeniyle, bütün ekibiyle. Gelin takımı umarım çok güzel bir gişe yapar. Şimdiden ne desek heyecanlıyız.
Evet, bu geceyle ilgili konuşalım. Yemekler yapıldı, yarışmalar.
Bu gece de evet Pril'in yeni ürün lansmanı tabii bizi bir araya getirdi.
Evet.
Daha da önce bir işte çektiğimiz video projemizde yemekler yapıldı ve yarıştık, çok da güzel. Somer Şef de jürilik yaptı. Hem çekişmeli geçti hem de çok eğlenceli geçti. Umarım herkes tabii izlerken keyif alır.
Siz hangi yemeği yaptınız peki?
Biz ya ikimiz zaten iki ekip de lazanya yemeği yaptı. Tatlı olarak da tiramisu tatlısı yapıldı. Bayağı çekişmeli geçti gerçekten.
Mutfaklarınız nasıldır peki? Yapar mısınız genelde yemekleri?
Evde genelde çok, evet, eskiden zaten benim bir restoranım vardı Paris'te, Fine Dining.
Evet.
1,5 sene önce devrettim. Çok da güzeldi. Tabii ben mutfak zaten benim işim demeyeceğim tabii, o kadar iddialı konuşamayacağım ama evde tabii en sevdiğim şey makarna yapmak. Arkadaşlarım her zaman eve geldiğinde çok mutlu oluyorlar genelde. Öyle.
Türkiye'de peki bir yer açmayı düşünüyor musunuz? Var mı hiç öyle bir düşünceniz?
Türkiye'de her şey çok pahalı, pahalı olmaya başladı. Her şey pahalı olunca tabii ki bunu evet askıya alındı.
Askıya al.
Ama öyle bir projemiz vardı eskiden.
Hı hı, tamam. Peki çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim çocuklar.
Teşekkürler.
Sağ olun. Evet tabii ki.